Merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber sizlerle güzel bir ıspanaklı börek yapacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Biz çok seviyoruz çünkü. Daha önceden ayıkladığımız, yıkadığımız ıspanaklarımızı kesme tahtamızda ince ince kıyalım. Doğrama işlemlerimiz bittikten sonra yarım su bardağı zeytinyağımızı döküyoruz. Ardından ben 3 tatlı kaşığı pul biber kullandım. Hemen hemen bir çay kaşığı kadar da karabiberimiz var. Dileyen baharatların miktarını artırıp veya eksiltebilir. Şu şekilde bir kalıpta peynirimizi parçalıyoruz yine ıspanaklarımızın üzerine. Bu böreği yaparken tuz kullanmadım çünkü peynirimin tuz oranı bayağı bir yoğundu. Siz peynirinize göre, damak tadınıza göre tuz miktarınızı ayarlayabilirsiniz. Birazcık yağ ilave ettiğimiz yumurta sarımızı böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Bu işlemi de tamamladıktan sonra susamlarını serpip önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda kızarıncaya kadar bırakıyoruz.